Bakara suresi 284. ayet-i kerime efendim. Göklerde ve yerdekilerin hepsi Allah'ındır. İçindekileri açığa vursanız da gizleseniz de Allah ondan dolayı sizi hesaba çekecektir. Sonra dilediğini affeder, dilediğini de azap eder. Allah her şeye kadirdir. Buhari'de geçen hadis-i şerifte de ümmetimin içinden geçen duygu ve düşüncelerden dolayı Allah onları sorumlu tutmaz. Hadisin bir başka rivayetinde yine ümmetimin içinden geçen duygu ve düşünceler eğer söze ve fiiliyata geçmez ise Allah onları sorumlu tutmaz. Necm suresinde hangi ayet-i kerime bilmiyorum üstadım. İn huve illa vahyun yuha. Onun vazifesi sadece kendine vahyedileni vahyetmektir. Vahiy ile ters mi düşüyor Peygamber Efendimiz burada?
Başka bir ayet-i kerime var. Bu Bakara'daki ayetten başka bir ayet-i kerime daha var. Zaten Hazreti Ali Efendimizin meşhur sözüdür ya, nasuh ve mesuh meselesini bilmeyen ilim konuşmasında. Bu ayet-i kerime geldikten sonra ashab bir feveran ediyor. O böyle bir feveran edince hani ne olacak bizim halimiz deyince bu hadis-i şerifleri Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor. Sebebi nüzulü bu. Ama sonradan bir ayet-i kerime daha geliyor. O ayet-i kerimede de Cenab-ı Hak diyor ki sizin içinizden geçenlerden dolayı Allah sizi hesaba çekmez. Şimdi diyeceksin ki iki tane ayet var. Bunlar tenakus. Hani birisinde diyor ki Allah sizin içinizden geçenlerden de hesaba çeker. Birisinde diyor ki ayet-i kerime bu da Allah sizin içinizden geçenlerden hesaba çekmez. Bunun bu fakir orta yolunu şöyle buldu. Yani normalde Allah sizin içinizden geçenlerden hesaba çekmez ve hadis-i şerifler avama ait. Yani bir avam Müslümanın içinden geçenlerden hesaba çekilmeyecek, korkmasın. Fiiliyata dökmediği müddetçe, hatta fıkıh kitaplarında geçer. Bir kimse niyet etse, meyhaneye girse, içmeye kalksa, içkiyi de getirse diyor masaya ve oradan geri dönse hem gittiği adım kadar hem de döndüğü adım kadar Allah ona sevap yazar. Çünkü o hani haramdan kendini uzaklaştırdı. Niyet etti, niyet etti, gitti, geri döndü. Hem gidiş adımına hem de dönüş adımına Cenab-ı Hak sevap yazdı. Ben hatta bazen sohbetlerde derim, bundan dolayı sakın ha böyle niyet edip de meyhaneye gideyim ben oradan da sevap kazanayım, oradan <laughs> geri döneyim yapmayın derim. Şimdi bu bir şey insan haram işleyecek bilinçli bir şekilde haramdan uzaklaşmasıyla alakalı. Ama öbür ayet-i kerimede hani normalde Allah sizin içinizden geçenlerden hesaba sormaz. Bu avama ait. Öbürkü hasa ait. Allah sizin içinizden geçenlerden hesaba sorar. Bu haslarla alakalı. O içinden geçirmeyecek hiç kötülüğü.
Çünkü içinden geçirmesi demek kalple alakalı, kalbin amelidir. Senin kalbinden hiçbir kötülük geçmemeli. Senin kalbinden kötülük geçmezse kalbin tenvir oldu, temizlendi. Temizlenen bir kalp, vücut da temizlendi, akıl da temizlendi. O kimsenin artık asla kötülük düşünmeyecek. Zaten bir kimse kötülük düşünmüyorsa onun kalbini Cenab-ı Hak ihata etmiş. Kötülük düşünmüyor çünkü. Kötülük düşünüyorsa bir kimse ve o kötülüğü icra etmemiş olsa dahi onun kalbi kararır. Kalp karardıkça bir müddet sonra icra eder o kötülüğü. Şimdi bir kimse kötülük düşünüyor, icra etmedi. Bir daha kötülük düşündü, devamlı kötülük düşünüyor, icra etmiyor. Eyvallah, biz ona günah işledi demiyoruz ama onun kalbi kararmaya başladı. Kötü düşündüğünden dolayı bir müddet sonra o kötülüğü yapar. Çünkü kötülük kalpte onu yer etmeye başladı. Yerine getirmiyor ama yer ediyor. Mesela işte ben şunu gördüğümde şu lafı söyleyeceğim, gördü söylemedi. Ama içindeki hırs, kin, nefret devam ediyor. O lafı söyleyecek ona. Bir türlü onu içinden atamıyor. Veyahut da bir haram işleyecek. O haramı kendince niyetlenmiş, o harama gidecek. Bir türlü gitmiyor, bir türlü olmuyor. Ama o haramı işleme onun kalbine oturdu, gitmedi. O sonuçta o haramı işleme ihtimali fazla. Öyle olunca evet, sufiler içlerinden, hani kalplerinden kötülük geçirmezler. Kalplerine bir kötülük gelirse hemen Allah'ı zikrederler, tövbe ederler. Kalplerine bir kötülük hayali indiği için. O yüzden bu iki ayet-i kerimenin ortasını bu fakir böyle buldu. Doğrusunu Allah bilir.